Sevgili seyirciler, kardeş kıskançlığı sık karşılaşılan sorunlardan biri. Dünyaya yeni gelen kardeş hem sevinç hem de kaygı kaynağı. Kıskançlık ilk başta doğal olsa da uzun sürdüğünde problemlerin yaşanmasına neden oluyor. Uzmanlara göre bu süreçte ailenin kardeşlere yaklaşımı çok önemli.
Aileye katılan bebek ilk değilse heyecan endişeye dönüşebiliyor. Sebep kardeş kıskançlığı. Bu duygunun doğal kabul edilmesi gerektiğini söyleyen uzmanlar uzun sürmemesi konusunda aileleri uyarıyor.
Kıskanmasa zaten farklı olur, garip olur. Ama 6 aydan sonra bu uzuyorsa, kardeşine karşı öfke besliyorsa, aile kardeşine daha çok yöneliyorsa bu kardeş kıskançlığı ömür boyu sürecek etkilerini gösteriyor.
Büyük kardeşlerin kaygılarının sebebi ise aile içindeki hakimiyetlerini kaybetme korkusu. Sevimli yumurcakla paylaşılacak en önemli şeylerse daha önce sadece kendilerine yönelen ilgi ve dikkat.
Onu dövdüğüm zaman annem bana kızıyordu. Yani o zaman ben suçlu oluyordum. O zaman elinden bir şey gelmiyordu.
Zaman ilerledikçe bu kez küçük kardeş büyüğünü kıskanıyor.
Abim var.
Ha, abin kaç yaşında?
15.
Peki aranızda böyle çekememezlikler oluyor mu Ata?
Bazen oluyor.
Niye oluyor?
Mesela ben bir şey yapmak istiyorum ama izin vermiyor.
Peki abinle aran nasıl senin?
İyi, biraz kıskançlık da oluyor.
Ne oluyor mesela?
Abimin kalemini kullanmak istiyorum ama izin vermiyor. Ablam kızıyor.
Niye kızıyor?
Dokunmama. Özel eşyalarına dokunmama.
Sonradan gelen daha çok kıskanıyor bizim evde.
Sorunun çözümünde anne babanın tutumu önemli rol oynuyor.
Sevgimizi yitirmediklerini, onların da bizim için kıymetli oldukları mesajını vermek zorundayız.
Nasıl aştınız?
Ya anlatarak babamız ve benim ilgimle.
Doğru bir yaklaşımla kardeş kıskançlığı yerini sevgi, şefkat ve destek olma gibi duygusal deneyimlere bırakıyor.
Kayseri.